Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mucize U B C ile Kara Kedi A M V'lerini yani resimlerini çektim. Karakterler geliyor. Luka çok iyi tanıyorsun. Evet Luka. İyi burada biz ne işimiz var ki bizim var. Merhaba. Siz bugün sizlerle birlikte Mucize U B C ile Kara Kedi'nin resimlerini yaptık. Hey, onun için mi geldik? Evet. Hadi yerlerinize gidin, biz gidiyoruz. Görüşürüz. Yerlerinize geçmişsiniz. Şimdi birisi daha geliyor. Hazırlanın. Tamam. Üzgünüm. Ne? Burada ne işim var benim ya? Kafam mı karıştı yoksa benim burada ne işim var? Ya ben burada değilim ya. Ana meyve evleniyor. Merhaba Fey. Nereden konuşuyor? Bu. Fey git Mehmet'in yanına otur ya da, ya da ortalarına otur elin. Tamam. Tamam şey Elif Elif'ce. Ha. Tamam. Ne oldu ya? Niye ben buraya geldim ya? Babamın yanındaydım sankaydı. Öncesinde U B C'nin kara kedinin kimliklerini göstereceğiz, karakterlerimizi kalabalık. İşte sonra gideceksiniz. Geri unutacaksınız. Tamam. Hey, aa şu mavi taslık gibi çok güzel ya. Ben bakayım. Vallahi güzelmişsin. Teşekkürler. Hadi ben gidiyorum. Başlıyor. Ay Feyi sen gitmişsin yanlışlıkla. Aynen ya, bana ne olmuş ya? Anlayamadım ben de. Ben gidiyorum şimdiden. Başlıyor, hazırlanın ilk videom. Mehmet sen U B C miydin? E, evet. <sighs> Niye yani? Aynen ya, öyle yanlışlıkla yaparsan sen bunu. Kara kedi. Kara kedi deyiz. Ece sen kara, kara kedi miydin? E, evet.
Eli sakın Mehmet'le evleneyim deme. Evlenmeyeyim. Sıradaki geliyor. Hazır. Yapma. F'ye sor seninkini yapalım diyor. Herkes seninkini beğeni diyor. Sonra New York'takilerini yapacağız. Yok ya. New York'tayı mı gittiniz siz? Evet evet. Yapma. Ba baba. Dediğini Rusya zaten bu zaten unutacaksınız bunu. He iyiymiş. Yenisi geliyor. Hasan Ali Suyucu. He iyiymiş. Yenisi geliyor. Hazırlanın. Ay I love you. Ay, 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 çok tatlı. Yenisi geliyor. Bebeğe sen tarafta daha çok mutlu. Evet Fey. Yenisi geliyor. Hazırlanın. Tamam. Lila Yıldız'a çok kızgınım. Kim dedi onu? Lila. Ha Layla yani. Lila onu ve seni kızgınlıktan atarım ve sabah plası hiç güzel değil. Göreceğiz bakalım hala. Akumalarımda. He he ben kazanırım. Hep U B C kazanır. Ha ortada dedim. U B C Mehmet. Unutacaksınız. Geliyor. Ya böyle sana hala çok mu karakter var? Evet. Ya ben de U B C olmak istiyorum. Yenisi gelecek. Hazırlanın. Söyleyecekleriniz varsa bir on saniye veriyorum. Demişlerdir. Geliyor. İyice çarpmayı. Ay. Yeni geliyor, yeni yeni, bir daha artık söylemiyorum. Allah'ım.
Chloe'yi yapamadık arkadaşlar bu arada, unutmuşum. Belki sonraki bölüm yaparım. Henüz ki gelecek. Moira. Eli sen bir gözünü kapat, üzülüyorsun gene. Zaten sonra sana söyledim. Kapattım. Tamam. Bitti de ben sana söyledim. Okey. İyi. Bitti bitti. Hi. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey oldu da arkadaşlar. Bir şey içecektim. Ya bu kim ya? U Lady Roy gibi ismi.
Saf zamanı kaydı.
Elli. Ya benim.
Saf zamanı kaydı.
Ha sonunda var. Dukay, Duka, Dukay. Sonra sizde hangisi çok güzel arkadaşlar? Asmit mi var bunu söyleyin. Pikachu. Ana annem niye oraya gelmiş? Yine saydı o senin üstüne çıkayım dedim. Ne, yap, ne yapayım? Burada da daha iyi görürüm dedim. Çok güzel orası. Niye bu tümeyde gelmiş? Ben kaleden oraya o mucize kalede. Çünkü U B diyor bu sana bilir miyim? Aynen ya.
Zaten kakaba olduğunu biliyoruz. Aa, bu kim ya? Gelecekteki Alex. He, güzelmiş büyüdüğü halde. Nino bu arada kardeşi büyüklük halini göstereyim mi sonra sana? Göster göster, çok istiyorum kardeşimin küçük büyüklüğünü.
Zuko gösteri zamanı.
Lan bu niye tiplap? Boşverin zaten bu önemi yok. Aa, lol. Bitti. İki bir. Part ikincisi geliyor. İkincisi ikincisi. Ve seninki geliyor sonra senin senin. O tamam. Ay tamam yani ya. Bir dakika kaç tane bir şey. Aa, bu bir. Evet yapayım. Bu arada kulaklığı nerede Feyz? Ay ay gözlüğü de. Gözlüğümüz kalayım dedim ya. Hey iyi. Yenisi geliyor. New York'lar geliyor. New York geliyor. New York adlı. Ay keşke arkadaşlar yapsalar. Hazırlanın geliyor. Ana bunlar mıydı New York haritaları? Evet, bu su gördüğünüz kız var ya o robot. Bu kapıcı.
Leary, Wings of Liberty! Leary, Wings of Liberty!
İste... Aa. Fi. Ne oldu? İstersen arkadaşlar da artık görüşürüz diyebilirse geri döneceksin yokuna. Ay yani Sangay'ına. Aman gittik miyim ben? Evet Fi. Bir minut görüşürüz. Alalım mı? Görüşürüz Fi. Seni özledim. Yakında bir saate Paris'e gelsene. Tamam gelelim. Heh. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bir gideyim artık. Ben gidiyorum. Feydu. Seni seviyorum. Çıkıla ben de seni seviyorum. Bye. Bye. Part, part iki için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.